Bu videonun konusu nefret. Nefret ama buna birçok başlık düşündüm. Aslında nefret etme hakkı var, nefret etme özgürlüğü var, nefret kültürü var ki bir TED konuşması var. Birazdan bahsedeceğim. Ama nefret neden var? Biz nelerden nefret ediyoruz ve nefret neden satıyor? Bu videoyu çekmeyi bir süredir erteliyordum çünkü konu hoş değil. İki kişi bu videoyu çekmeme sebep oldu. Bir tanesi genç bir arkadaşımız Enes Batur. Çünkü nefret dolu bir işte psikolojik kışkırtma ıvır zıvır tarzında bir şeyin satacağını düşünmüş. Daha doğrusu birileri, muhtemelen ajansı, ya çek böyle bir şey inanılmaz satar demiş ve yirmi yirmi beş dakika öz amcasına küfür üstüne küfür ediyor. Hakaret, küfür, aşağılama, bir iki dakika değil. Bak tamam. Daha önce ben YouTube'da sizi hatırlıyorsanız YouTube'un en tehlikeli kanalları diye uyarmıştım. Hani e, gidip birinin kendisinden nefret etmesini sağlıyor, küfür ediyor falan, sonra bıçakla kovalıyorlar. Bunu da video olarak yayınlıyor. Ya da bilmem ne bilmem ne var. İşte salatalık yedim, insanlar benden nefret etti, kışkırttım. Kütür kütür salatalık yiyip saçıyor suratlarına tükürüklüğünü. Ama Enes Batur bu sefer zirvesine çıktı. Yani yirmi dakika aralıksız küfür hakaret edersen ve bunu satmaya kalkarsan seni izleyen çocuklar da ertesi gün, hemen ertesi gün bak, YouTube'a psikolojik kışkırtma küfür ettim ona sövdüm diye videolar eklediler. Arama sonuçlarına yaz, görürsün kışkırtmayı tam o son üç güne. Dolayısıyla birinci kişi Enes Batur'du. Ama Enes Batur genç bir arkadaş, ona bir şey demiyorum. Hadi o kendi aklıyla yapmadı bu işi. Ama elli bir yaşında bir patates var ki videonun ortasında anlatacağım size. Nefretten para kazanmaya çalışıyor. Farkındaysanız ben de nefret edebiliyorum. Ama nefretinizi mesele kontrol etmek. Çünkü ben hiçbir şeyden nefret etmiyorum diyen insan maalesef yalan söylüyordur. Hiç mi trafikte önünüze kaynayan birisi, aceleniz varken yavaş giden birisi ya da böyle bir markette sıra bekliyorsunuz, birisi sürekli önüne birilerinin kaynamasına sebep oluyor. Hiç mi bunlardan nefret etmediniz? Nefret kötüdür ama gelin görelim bakalım insanlar neden nefret ediyor.
Ey bütün bu işlerin mimarı, bu, bu önemli çabaların, çalışmaların oluşmasını sağlayan ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Sayın Fethullah Gülen. Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz, yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alkışlayamıyoruz. Dönün artık. Özledik. Var. Andımız var ya, hani şu meşhur andımız. Ee, bununla ilgili yönetmelik yayınlanmıştı. Danıştay onu iptal etmiş. Alparslan Koçak, andımızı okuyarak aç bundan sonra programı. Önce andımız, sonra mehter. Titresin kalpler, dalga geçiyor benimle. Çok istiyorsan oğlum, çok anlamlı buluyorsan andımızın o metnini, o cümlelerini çok güzel buluyorsan, yasam küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, söyle.
Yani çocuklara zorla söyletmek istediğin şeyi madem çok seviyorsun her sabah Alparslan Koçak geç aynanın karşısına söyle oğlum. Çok anlamlı buluyorsan, doğru buluyorsan, güzel buluyorsan söyle bakayım bu yaşında sana nasıl geliyor? Hayatının her alanındaki Allah'la, Kur'an'la, duayla ilgili her kavramla kavgalı olanlar andımızla çok barışıklar. Sayın Fethullah Gülen, dönün artık. Özledik.
Hoş geldiniz. Şimdi birincisi bir TED konuşması öneriyorum. Ben de izledim. Ee, bir izledim çünkü çok etkilenmemek istedim. Oradaki şeyleri tekrar etmeyeyim. Bir iki alıntı yapacağım. Geri kalanı tertemiz videodur. Bir TED konuşmasıdır. yirmi, yani yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir video. Sally Kohn'a ait, linkini aşağıya koydum, izlersiniz. Ee, videonun adı Nefret Kültürü Hakkında Ne Yapabiliriz? Nefret kültürü harika. Aslında bu videonun başına da başlık olarak onu atmayı düşündüm ama çok fazla alıntı olur. Peki nedir nefret? Nefret aslında bir duygu. Nereden geliyor? Çocukluğundan. Anne baba seni besleyecek başka duygu bulamıyor. Nefret veriyor. Çünkü sabırlı olmak ve çocuk yetiştirmek biraz zor bir iş. Benim de çocuğum var, oradan görüyorum. Çocuk hiç mantığını almadığı bir şey yapıyor. Karşında ya sabırlı olarak beş yüz kez yapma peki şu daha güzel diyeceksin ya da basacaksın tokadı. E böyle çocuk yetiştirip kendi çocuğunu öldüren, kendi üç çocuğunu öldüren anne, kendi erkek çocuklarına tecavüz eden aileler var ki bunlar da son bir ayın haberi ha, Türkiye'de aç bak. Böyle aileler varken çocuk hayatta kalmayı başarırsa o zaman da nefret dolu bir kişilik oluyor. Ve o nefret dolu kişilik başkalarına nefret saçıyor. Hatta şiddet saçıyor, hatta öldürüyor. Nefret öyle bir duygu ki hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Biz yükselmeyelim, başkaları aşağı insin istiyoruz. Başarılı insanlardan, zengin insanlardan nefret ediyoruz. Çünkü nefret çocukluktan gelirken, yani böyle anadan, D N A'lardan <laughs> geliyor gibi düşünün. Yolda kendine iki arkadaş bulur. Bir tanesi cehalettir, bir tanesi bilgidir. Cehalet bulursa bir şeye daha ihtiyacı vardır. Para. Nefret, cehalet, para. Birleşti mi hastane basarsın. Çatır çatır sıkarsın. Ama diğer tarafta nefret eğer bilgi ve zeka ile buluşursa o zaman işte sorun çözülüyor. Kontrollü nefret diyelim. Biz beyaz nefret, siyah nefret. Çünkü nefret etmeyen insan yok, baştan söyleyeyim. Bir şeylerden nefret ediyorsun. Tabii ki bu nefreti bir de ülke politikası. Yani politika, yani televizyon sana pompalıyor. Niye? Çünkü halkın daha eğitimdeyken, yani ilkokul, işte üniversiteye gelene kadar eğitim ve öğretim döneminde bir şeyden nefret etmesi istenilir. Bütün Yunanlılar kötüdür, bütün Hristiyanlar şöyle, bütün seninle aynı inancı paylaşmayanların öyle böyle şerefsiz, öyle kötü insan. Sonra yurt dışına çıkarsın, birisi sana iyi davranır, şüpheli davranırsın. Ya bana bir bardak su verdi, kesin bana tecavüz edecek.
İşte böbreğimi alacak ya da. Yurt dışına giderken annenin tavsiyesi olur. Dikkat et, böbreğini kaptırma. E Türkiye'de kimse mi seni öldürmüyor? Kimse mi sana tecavüz etmiyor? Ya da Türkiye'de ahlaklı gördüğün senin aynı fikirde olanlar hiç mi çeşitli iğrençliklere sebep olmuyorlar? Yurt dışında çeşitli insanlar iyi olabildiği gibi Türkiye'de seninle aynı inancı paylaşan, aynı bayrağı paylaşan yani insanlar da kötü olabilir. Hiç seninle aynı inancı paylaşmayan insan da iyi davranabilir sana. Dünya insanı olmak istiyorsan benimle aynı inançta değil bahanesinden kaçacaksın. Bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar. E çünkü Hristiyanız. Yok böyle bir şey. Yani bu kusura bakmayın ama sığınmaktır bahaneye. Avrupa Birliği'nin seni almamasının beş yüz tane ekonomik sebebi var. Girsen Avrupa Birliği'ni çökertirsin bu kadar dengesiz bir ekonomiyle. Tamam, Avrupa Birliği sana aşık değil, Müslümansın. Dünya Müslümanları sevmiyor. İslamofobi diye bir şey var ya İslam'da ama bunu Amerika satıyor sana. Sadece Avrupa değil ki. Amerika Birliği'ne çok girdin. Sanki İslam Birliği'ne çok girdik. Bütün dünya bizi kucakladı. Avrupa Birliği kaldı. Senden Türk olduğun için nefret edenler de var. Seni kıskanmayanlar da var. Bütün dünya bizi kıskanmıyor. Bütün dünya bizden nefret etmiyor. Dünya haritasının büyük bir çoğunluğu için Türkiye yok zaten. Tanımıyorlar bile bizi. Nefret eden insanın psikolojisinde şöyle bir şey vardır. Tahterevallidir hayat onun için. Yani kendisi çıkarken başkası da insin ister. İlla kendisi çıksın başkası da çıksın istemez. Bir tane böyle masal gibi işte hikaye gibi bir olay vardır. Böyle bir gökten ses duyuluyor. Diyor ki köylüye işte yukarıdan bir ses. Dile benden ne dilersen, ne dilersen dile sana vereceğim. Ama bir şartım var diyor. Komşuna da diyor iki katını vereceğim. Adam düşünüyor, diyor ki bir gözümü kör et diyor. Düşünebiliyor musun? Adam komşusundan o kadar <laughs> nefret ediyor ki komşusunun kör olması için gözünden vazgeçebiliyor. Şaka değil yani. Bu mantıkta insan var. Çünkü kendisi maaş zammı almasın ama hiç kimse almasın. Ya da kendisi bir başarıya ulaşıyorsa başkalarından daha başarılı olsun. Diyorsun ki ne kadar maaş zammı istiyorsun? Diyor ki adam ya diyor işte bana ne kadar lazım? Atıyorum adama iki yüz elli lira olsa olur. Bana diyor Mehmet'ten daha fazla verin. E Mehmet'i boş ver, sen ne kadar istiyorsun? Ama o hayatının güzelleşmesini Mehmet'ten nefretine bağlamış. Anlatabiliyor muyum? Mehmet insin, o çıksın. Bugün televizyonlara bakıyoruz. Televizyondaki maalesef en çok satan içerikler nefret üzerine. Bir dizide entrika, işte o onun kocasına, o onunkine, o ona varsa, nefret varsa, şiddet varsa tutuyor. Bir dizide, bir televizyon programında kavga varsa Survivor yapısı, bütün senaryonun tamamı tabii ki senaryo tutuyor. Nefret üzerine olursa tutuyor. Ve en sonunda birileri haber sunmaya çalışıyor. Gördünüz, bu insanın anatomisinde şöyle bir şey var. Birilerine böyle kraldan çok kralcı olayım, yalanayım ki bu insanın hani nefret ediyor musun? Bir insandan nefret edecek olsam belki bundan ederim bir miktar. Bu insanın geçmişine baktığın zaman başka bir görüşteydi. Bu görüşe geçti. Yarın öbür görüşe ve bir yandan da sanki eğer bunu satarsa İnsanlardan puan alacak, aferin cicisin diyeceklermiş gibi elli bir yaşında bir insan daha olgun, daha karakterli ve neden nefret edeceğini bilmeli. Ama maalesef Türkiye'de bu satıyor. Çünkü bu kişinin sattığı anne babasından nefret öğren. Nefret birkaç şekilde öğrenilir. Bir, anne baban sana der ki senin gibi bizim gibi olmayanlardan nefret et. Ya da senin yapmaktan korkutulduğun, senin yapmaktan utandığın şeyi yapan insandan nefret edersin. Bu nefret zengine karşı da nefret olabilir, başarıya karşı da nefret olabilir. Ya da başarılı insana. Senin gelemediğin yere gelen kişiden nefret edersin. Neden? Çünkü oraya gitmek için harcayacağın enerji çoktur. Ona gerek yok. Onun onda bir enerjiyle nefret et. Kıskan daha kolaydır. Bambaşka bir şey söyleyeyim. Bizim videolar yayınlandığında bak on beş dakikalık, yirmi dakikalık, kırk dakikalık videolar var. Daha birinci dakikada yirmi dislike garantidir. Bize tık diye gelir. Dislike denilen şey beğenmeme biliyorsun ki. Şimdi bir şeyi izlemeden nefret ediyorsan o zaman sen patatessin. Çünkü bir fikrin var, bir birikmiş nefretin var ve bunu oraya hemen kusuyorsun. Çünkü bir tek YouTube sana bu beğenmemeyi, nefreti gösterme imkanı veriyor. Tabii bir de yorum bölümü var. Geçen hafta yaşadığımız bir olay vardı. Bu videoyu aslında daha önce bu yüzden çekecektim. Ezgi Hocam video yayınladığı zaman altına güya bana da sevgi gösteriyor. Diyor ki Haluk Hocam nerede? Niye Ezgi Hoca video yayınladı? Ya Ezgi Hoca yıllardır bize destek veren bir insan. Sen onun videosunun altına böyle bir şey yazamazsın. Yani benim videomun altına nasıl ki niye video çekiyorsunuz yazabiliyorsan o da nefret. O zaman izleme. Yani bunların hiçbirini izlemek zorunda değilsin biliyorsun değil mi? Yani ben devletin sana atadığı T R T birde <laughs> çalışan bir insan değilim. Gelip videonun altına kötü bir şey yazıp dislike atıyorsan izleme. Benim sana senin isteyeceğin, beğeneceğin, nefret etmeyeceğin şey üretme zorunluluğum yok ki. Videonun altına şu yorumu yapan var. Hocam işte şu kelimeleri söylerken biraz daha dikkatli olun. Haklısın ama şunu dersen ya siz işte lanet olasıca bilmem nesiniz, şusunuz busunuz, kapitalizmin uşağısınız. İzleme. Ben videonun herhangi birinin sonunda sana ağzımdan abone ol dedim mi? Abone olmanı istiyor muyum? Benim ağzımdan abone ol lafını duyarsanız benim derdimin izlenme olduğunu düşünürsünüz. Ben istemiyorum. Ben bilgilenmenizi istiyorum. Ben bir şeye aracı olayım istiyorum. Ben bu kanala birçok insan getirdim, tanıyın, bir bilgi buldum. Size de aktarayım istiyorum. Bu hafta hikaye anlatıcılığı üzerine bir video çekeceğim. Çünkü benim yaptığım şey o. Ben zeki dahi değilim. Ben belki iyi hikaye anlatıyorum size. Bunun örnekleri var YouTube'da. Ama benden nefret edebilmen için benimle aynı fikirde olman gerekmiyor. Benim tersim fikirde de olman gerekmiyor. Beni dinlemen gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam işte on kişinin fikri önemli mi yorum bölümüne yazdı. Zamanında Mimar Sinan biliyorsunuz Selimiye Camisi'ni inşa et diyor. İnşa ettikten sonra oturuyor karşısına, şöyle bir keyfini sürmek istiyor tabii eserinin. Orada bir çocuk taşın üstünde otururken diyor ki minare yamuk diyor. Mimar Sinan kalkıyor yanına gidiyor. Hangi minare yamuk diyor. Bunu biliyorsunuz ama anlatmam lazım. Diyor ki şu minare yamuk.
Ha diyor. Bütün ustaları çağırıyor, diyor ip atın minareye diyor, çekmeye başlayın. Çocuk tamam oldu diyene kadar çekin. Çekiyor, tamam mı diyor. Tamam diyor çocuk, oldu. Tamam, bırakıyorlar gidiyorlar. Mimar Sinan yanına geliyor, diyor ki sen deli misin diyor. Çocuğun lafıyla biz niye minareyi çekmiş gibi yaptık? Diyor ki o çocuğun kafasındaki minarenin eğriliğini düzeltmeseydik çocuk caminin güzelliğini göremeyecekti. Ve sağda solda konuştukça inanan patatesler çıkacaktı illaki. Patates kısmını ben ekledim ama bak, küçücük bir saçmalığın peşinde Türkiye'de koşan çok insan olur. O yüzden çıkıp andımızın hakkında ileri geri konuşabiliyorsun. Tehlikeli. O yüzden Enes Batur bir video yaptığı zaman o videonun peşinden yanlış videolar çekilebiliyor. Nefret, nefreti doğurur. Ve emin olun Türkiye'nin genç beyinleri ve cahil maalesef kitlesi, küçük bir kitle sünger gibi emiyor nefreti, emiyor nefreti, gidip ondan sonra kahvehanede bomba atıyor, silah sıkıyor. Kurtlar Vadisi izliyor, Kurtlar Vadisi'nden beline silah takıyor. İşte nefret televizyondan akın akın akıyor. Şimdi de internetten akıyor. Ve nefret etmek için inanılmaz güzel sotede yatıp bekleyen insanlar var. Birisi bir şey söylesin oradan kapayım. Geçen gün Ekşi Sözlük hakkında video çektim. Videoda şöyle bir sahne vardı. Ekşi Sözlük benim için aslında dev bir uzayda yürüyen bir uzay gemisi gibi bir şeydi. Süzülüyordu böyle. Ve burada özellikle görüyorsunuz kendimle alay ettim. Yani bu cümleyi çünkü cımbızlayacak insan biliyorum olacak. Ve tabii ki Ekşi Sözlüğü gidip hemen sadece bunu cımbızlayan insan oldu. Bu insanlar neden nefret ediyor biliyor musun? Bu koltukta oturmadığı için, sizler onu izlemediğiniz için, nefret içindeki doğmuş anne babadan D N A'lardan gelen nefreti bir yerde hemen kusması lazım. İşte bu nefret Türkiye'nin büyümesini engelleyen şey. Bazı ülkeler okulda eğitim sisteminde nefreti öğretmediği için Finlandiya, Singapur bugün eğitimde birinci sıradalar. Bazı ülkeler nefreti yenebildiği için ki Almanya ki halen savaşıyor, halen savaşıyor. Ekonomi fazla veriyor. Türklere karşı olan nefretin önüne geçmeye çalıştılar. Bir nebze başardılar mı? Evet. Bugün halen sorun yaşanıyor mu? Evet. Türk'ün Türk'ten nefret ettiği daha fazla ülkemizde. Şu güzel dünyada emin olun, <laughs> bakın şaka yapmıyorum. Türk'ün çok düşmanı var ama bir nolu düşmanı maalesef içeride Türk'ün Türk. Bizi bölmeye o kadar iyi başardılar ki nefret satıyor bu ülkede. Bu kanalda anlattığım şeyden rahatsız olan adam var. Anlamıyorsa hemen çamur atıyor. Diyor ki hocam siz dini ve siyaseti kullanıyorsunuz. Ben videolarımda din ve siyasetten asla bahsetmem. Biliyorsunuz altın kural budur. Bu kanalda din ve siyaset duymazsınız. Bunu sömürmeye ihtiyacım yok. Ama izle, fikrin olsun, sonra yorum yaz. Kuantum fiziğini anlattım on yedi dakikada. Adam diyor ki hocam diyor çok uzun anlatmışsınız diyor. Anlayamadım, kafam basmadı.
E ama sorun sende olabilir mi? Kuantum fiziğini on yedi dakikada anlattım. Ben daha ne yapayım? İşte nefret bu yüzden satıyor ve satmaya devam edecek. Çünkü ya televizyon kanalları kaliteli habercilik üretecek, kaliteli televizyon dizileri üretecek, bunlara bütçe ve vakit ayıracaklar ya da ucuza kaçacaklar. Nefret, entrika, çirkinlik ne varsa onu verecek. Onu izleyen kitle de bununla büyüyecek. Bu yüzden bu ülkede artık YouTube televizyondan yüzde on on beş pay çaldı. Bu yüzden Netflix artık Türkiye'de parayla izleniyor. Çünkü kontrol etmek istiyor. İçinde ne istiyorsa onu görmek istiyor. Aşk, romantizm, ne bileyim bilim kurgu, mizah, bunları görmek istiyor insanlar. Umarım daha az nefret ettiğimiz bir toplum oluruz. Şimdi size soruyorum. Gerçekten samimi bir şekilde soruyorum. Sizce Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Nefretle ilgili bizdeki nefret nereden doğuyor? Niye adliye önlerinde kadınlar öldürülüyor? Geçen gün bunu söyledim. Dedim ki adliye önünde işte kadın cinayeti oluyor. Birisi hemen kadın cinayeti erkek şiddeti. Ya arkadaş ben nasıl güzel bir şeye dikkat çekiyorum değil mi? Kadına olan şiddete. Halen bana akıl veriyor patates. İşte bu benim nefretim. Cehalete karşı nefretim var ve bu savaşım devam edecek. Türkiye'deki nefretle ilgili asıl sorun ne? Kimler pompalıyor? Aşağı yazarsanız sevinirim. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşürüz.